Bu video ihtilallerin kimin adına yapıldığını ve nasıl yönlendirildiğini ele alıyor. Fransız İhtilali'ni gerçekten halk mı yaptı? Yoksa işin içinde başka birileri mi var? Okulda bize Fransız İhtilali'ni halkın yaptığını öğrettiler. Peki ya size bu büyük devrimin aslında zenginlerin bir satranç hamlesi olduğunu söylersem? Dünya tarihinin en büyük halk ayaklanmalarından biri olarak bilinir Fransız İhtilali. Hatta bilinme konusunda tartışmasız tarihteki en önemli ayaklanmadır. Peki bu ayaklanmayı yapan gerçekten sokaktaki halk mıydı? Öncelikle tarihi mevzularda dönem koşulları dikkate alınmazsa açıklamalar hatalı olur. Bu sebepleri bilmeden sonuçlar üzerine konuşmak anlamına gelir. Aslında pek çok tarihi tartışmada da bu yapılır. Sebepler göz ardı edilir. Sadece neden yaptı, niye yaptı gibi sloganlarla tartışmalar ortaya çıkarılır. Bunun alıcısı da çoktur. Çünkü insanlar sebeplerden çok sonuçlarla ilgilenirler. Fransız İhtilali ile alakalı da bildiğimiz şeyler özgürlük, eşitlik, cumhuriyet, kardeşlik gibi kavramlarla meydana geldiğidir. Oysa insanlar eşitler arasında bile birinciler olduğunu çoğu zaman unutuyorlar. George Orwell'ın o meşhur kitabında dediği gibi bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar diğerlerinden daha eşittir. İşte Fransa'nın o günkü koşullarını da tam olarak böyle görmek gerekir. Üçlü bir yapı söz konusuydu o dönem Fransa'da. Bir tarafta saray yani soylular, bir tarafta kilise, bir tarafta ise para babaları yani burjuvazi. Dikkat ederseniz güç paylaşımında halktan bahsetmedim. Çünkü halklar çoğu zaman tarihi meselelerde satranç tahtasındaki piyonlar gibidir. Piyon dediysem rollerinin hiç olmadığını kastetmiyorum. Satrançta her taşın kıymeti vardır. Piyonlar da en kalabalık taşlardır. Ama güç ve yetkileri sınırlıdır. Ancak bir araya geldiklerinde kalabalıktan doğan bir güçleri olur. Bunu harekete geçirmek de yine kendi ellerinde değildir çoğu zaman. Başlarında birilerine ihtiyaç duyarlar. Onları ileri götürecek, onlara adım attıracak ihtiyaçları vardır çünkü.
İşte Fransız İhtilali'nde de onları harekete geçiren güç burjuvazi ve aydınlardır. Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nda Amerika'ya destek veren ve ekonomik açıdan çok kötü bir durumda olmasına rağmen hala şatafat ve gösterişten ödün vermeyen saray halkı vardı Fransa'da. Tabii bu giderleri birilerinin de karşılaması gerekiyordu. Soylular saray harcamalarının yükünü burjuva sınıfına yüklemek isteyince de olaylar karışıyor. Tabii ki Marie Antoinette'nin ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler söyleminin de halk nezdinde bir karşılığı vardı. Adaletsiz bir dağılım söz konusuydu Fransa'da gelir konusunda. Saray hiçbir şeye karışmıyor, vergi topluyordu. Toprakları işleten kilise de Tanrı'dan aldığı yetkiyle vergi ödemeye yanaşmıyordu. Ülkenin tüm yükü zenginlere, burjuvaziye düşünce yönetim sorgulanır hale geldi tabii. Halk da fakirlikte bundan nasibini alınca zenginlerin halkı örgütlemeleri kolay oldu. Çünkü isyan için para ve silah gerekirdi. Bu noktada burjuva bunun yolunu açınca olaylarda patlak verdi. Yani Fransız İhtilali'nde her ne kadar kardeşlik, eşitlik, cumhuriyet fikirleri olsa da görünürde esas mesele güçlüler arasındaki taht kavgasıdır. Bunun da başında saray, kilise, burjuvazi sınıfı vardır. Halk ise burada piyon olarak öne sürülen fedailer gibidir. Yani her zaman olduğu gibi filler tepişmiş, olan yine çimlere olmuştur. Bugün de durum farklı değil üstelik. Halk ayaklanmaları ancak dışarıdan sağlanacak silah, para benzeri desteklerle mümkün olabiliyor. Çünkü halkların imkanları hala sınırlı. Tek başlarına bir şeyleri değiştirme güçleri hala yok. Bu yüzden mesele sadece tarih değil, bugünün de meselesidir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bugün de halklar piyon ya da çimen gibi mi? Tarihler değişti. Ama sizce halkların rolü değişti mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum.